Merhabalar. <laughs> Bu videoya nasıl başlasam, ne yapsam, ne etsem bilmiyorum ama şu an şurada çok kocaman bir 3 boyutlu yazıcı Sigma profili görüyorsunuz ama neyse. Şöyle daha iyi mi? Böyle daha iyi. Neyse. Yani nasıl anlatılır bilmiyorum ama şimdi şöyle ki yaklaşık 1-2 aydır falan anneannem beni arıyor. Biz aynı apartmanda yaşıyoruz. Ve diyor ki ses geliyor. Ben de işte oyun oynuyorum, kulaklık kullanıyorum falan gibisinden derken hiçbir ses duymuyorum. Ama <laughs> hani diyorum hatta ne oluyor, hani ses yok. Hani iyi misiniz şöyle böyle falan gibisinden. Ama garip olan şey şu ki anneannem bunu dedikten sonra birkaç hafta geçiyor. Ve komşular da aynı şeyi demeye başlıyor. Ses geliyor. Ve ben de en yukarı kattayım. O yüzden diyorlar ki herhalde ben yapıyorum falan gibisinden. Ben de hani çok garip bir şekilde bir gün ses yapmıyorum yani, öyle söyleyeyim. Bir gün ben yokum. <laughs> Bayağı bildiğiniz aynı <clears throat> ses geliyor. Ve daha sonrasında bu sesten kaynaklı olarak anneannem diyor ki ben yukarı çıkayım bir kontrol edeyim. Baybars'ı. Yukarı çıkıyor, kapı kilitli. <laughs> O yüzden hiç ses yok falan diyeyim. Neyse, ses yok diyorum. Yani hiç kimse yok. Ses var. Yani ses de bu arada şöyle anlatayım size. Belki kayıt esnasında olabilir bile hani. Belki şahit olursunuz, bilmiyorum. Böyle sanki şey gibi birisi duvara çekiçle bir şey çakıyor gibi mi desem. Yoksa vileda sopasıyla işte rahatsız etmeyin falan filan gibisinden mi desem, öyle bir ses. Yani ritmik bir ses, şey değil böyle tık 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 böyle bir şey çarpıyor gibi değil, şey gibi tık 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 falan böyle hani bayağı ritmik bir ses. Cidden çünkü duyduğum için <laughs> diyorum bu şeyi. Neyse <clears throat> garip olan şey şu. <clears throat> Dediğim gibi ben evde yokken bu ses geliyor. Daha sonrasında işte bu birkaç hafta oluyor falan derken ben hala duymuyorum bu arada bu sesi. Hani böyle geceleyin falan geliyor genelde. Sonrasında benim final haftam başladı. Yaklaşık yani ikinci haftam olacak bu final haftam. Ve final haftam kaynaklı olaraktan ben de şey yapmıyorum. Yani ders çalışırken kulaklık takmıyorum, oyun oynamıyorum falan diyeyim. Ve garip bir şekilde <laughs> ben de o sesleri duymaya başlıyorum. Artık evin bir tarafından bir anda ritmi bir şekilde mesela tık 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 falan gibi mesela bir şey geliyor. Ve garip olan şey, daha garip olan şey, 1-2 saniye sonra hani böyle birisinin koşma ihtimali yok gibi düşünün bunu. Hatta bir saniye sonra diyelim. Buradan geldi ya ses. Sonra bir anda buradan gelmeye başlıyor. Sonra bir anda buradan gelmeye başlıyor. Sonra bir anda buradan gelmeye başlıyor. Dört köşeden aynı sesi duyuyorsunuz, tamam mı? Aynı ritmik sesi duyuyorsunuz. Ve <laughs> hani Bugünlerde işte bu bayağı artıyor. Garip bir şekilde artıyor, evet. Yani normalde mesela saat geceleyin 2-3 gibi olan ses daha da artıyor. Ve ben de genel olarak böyle şeylere çok fazla inanmadığım için, çok fazla da nasıl desem, hani ilk şeyler olaraktan diyeyim, tamam bu bir işte ruhani bir şey falan filan diye düşünmeyip dediğim şey şu oluyor. İşte kargadır, ne bileyim işte lağım faresidir, bir şeydir, apartman ilaçlanmamıştır, ne bileyim işte bir komşu harbi viledayla vuruyordur, birisi çekiçle şey yapıyordur falan. Ama garip olan şey, dediğim gibi bunlar bayağı artıyor. Yani hani aramızda bir tane, apartmanda bir tane komşular veya da kiracılar arasında falan diyeyim. Cidden bir şizofreni bir insan olup da <laughs> hani bir anda böyle işte üç tane insanı toparlayıp da tamam işte sen orada dur, sen dur, hazır mısınız tak tak falan yapıyor olma ihtimali de var. Evet, onun ben de farkındayım. Ama hani bu ihtimal tabii düşük bir ihtimal. Hani diğeri daha düşük, evet farkındayım. Hani üç harfli falan diyeceğim. Hani çünkü bazı insanlar çok duyarlı bu konularda biliyorsunuz. Hani bilmiyorum, hani şu an tık yok falan. Gözüküyor mu? Gözükmüyor değil mi? Şurada bir tane Kur'an var. <laughs> Duruyor burada. Protect shield yapıyor. Hani koruma sağlıyor. <laughs> Hani böyle, abi bilmiyorum. Hani ve şey çok garip. Normalde geceleyin gelen ses artık sabahleyin de geliyor. O yüzden hani ben bile şey diyorum, çatıya çıkıp bakacağım falan diyorum. Hatta işte bunu şu an video çekmemin nedeni böyle bir belgesel gibisinden mi diyeyim, hani çözümü bulduğum bir video yapmak istiyorum. Hani video serisi gibi diyeyim. Ve çözüm bulana kadar bu ses geldiği sürece canlı yayınlarında olsun, videolarımda olsun vesaire olsun. Siz de bunu fark edebileceksiniz. Mesela ritmik bir ses geliyorsa tamam, hani bir yerden bir ses, o ses geliyor ama işte o ses hangi ses? Yani kimin sesi? Hani falan. Ve garip olan şey şu, daha da garipleşiyor işte olaylar. Bu ses ikinci kattan da rahatsız olanlar oluyor bu sesten. Yani biz yani. Üçüncü kattan da rahatsız olanlar oluyor. En üst katta ben de rahatsız oluyorum. Yani apartmanda 5-6 daire var galiba, olmasın. 6 dairenin 5'i falan rahatsız oluyor. Daha garip olan şey ise benim şüphelendiğim şey tabii ki. Bu 6 daireden 5'i rahatsız olurken bir tane rahatsız olmayan bir daire var. Yani bir ya da iki tane olmasın. Ve ben işte onlardan şüphelenmeye başlıyorum artık. Hani diyorum ki herhalde onlar yapıyor yani başka bir, hani bilmiyorum hani şey mi düşünüyorlar işte ses yapalım da kiracılar geçsin falan filan, ses yapmasınlar, rahat rahat takılalım falan mı diyorlar, başka bir şey mi diyorlar bilmiyorum ama hani şey bir, yani nasıl anlatayım size? Sesin kaynağını bulamamak sorunu zaten bu arada. Hani geceliğin gelmesi de sorun. Çünkü hani şey düşün, uyumaya çalışıyorsun. Özellikle hani bir tane kiracılarda sese karşı çok duyarlı olan bir kadın var mesela. Hani o uyanıyormuş falan mesela. Ben uyandım diyemem ama uyandığımda denk geldiği falan oluyor. Hani gün boyunca bir insanın viledası sopasını hazır tutup böyle tık tık falan yapma ihtimali Yani ben daha çok hala böyle hayvan mayvan falan filan diyorum. Ama göreceğiz. Zamanla göreceğiz diyeyim. <laughs> O şekilde öyle yani. Evet. Bu videonun konusu buydu. Birkaç gündür video çekemiyorum final falan filan diye ama sonunda bir video çekebiliyorum. Evet. Videomuzun konusu da bu oldu. Göreceğiz bakalım ne olacak, ne edecek. Hani hatta ben şeyden falan şüphelendim. 3 boyutlu yazıcım var. 3 boyutlu yazıcımda acaba böyle ding ding tıt tıt ding ding tıt tıt falan hani böyle ritmik bir ses gidiyor mudur falan filan diye düşündüm ama hani kendim 3 boyutlu yazıcı kapalıyken duyunca sesi tamam dedim. Bu 3 boyutlu yazıcıdan gelmiyor hani gibisinden. Ve garip. Hani bulacağız. No Prospect gibi bir video olacak herhalde, bilmiyorum, ya da böyle hani <laughs> filmler falan oluyor ya, filmlerin konuları falan oluyor ya. Onlar gibi video olacak. Ben hala basit bir şey olduğunu düşünüyorum şahsen. Ama o basit şeyi nasıl yaptıklarını, basitten kastım şöyle. Mesela işte dediğim gibi adamlar anlaşıyor, vuralım falan gibi. Ama niye böyle yaptıklarını bulmak istiyorum. Ya da neden yaptıklarını, nasıl yaptıklarını falan bulmak istiyorum. Bulursam da size anlatacağım. Bu şekilde. Şu an hiç ses yok gördüğünüz gibi. Bakın 7-8 dakika oldu neredeyse. 8 dakikadır ses yok. Ama garip olan şey şu. Yani cidden geceliğin 3'te, geceliğin 3'te ve 5'te duyuyorum özellikle. Bilmiyorum hani. Gecenin 3'te ve 5'te özellikle ses yapan bir hayvan varsa yorumlara <laughs> yazabilirsiniz. Bilmiyorum. Şey çok mesela 3'te bir buradan geliyor, tamam mı? Tamam diyorum, kapıyı açayım bakayım nereden falan gibisinden. Dışarı çıkayım gibisinden. Yani apartman boşluğuna. Sonra diğer taraftan geliyor. Ve bir saniye falan sonra. Hani şey düşün, tık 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 bir. Tık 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 hani ve bayağı bir mesafe var. Hani bir insanın oradan oraya koşuyor olsa dum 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 falan diye arada şey ayak adımlarını falan duyarsınız. Hani ayak seslerini duyarsınız diyeyim. O şekilde ben burada kalmaya devam edeceğim. Sesten korkmuyorum. Ama evet yani zamanla rahatsız ediyor. Konfor bozuyor yani cidden. Ama işte bakalım bulacağız. Öyle. Kendinize bakın. Bye bye. Niye kapatamadım? <laughs> Bye bye.